Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Orijinal yayınlarından ilk başta karışık gibi gözüken ama çözünce çok kolay olan bir soruyla karşınızdayım. Biz derste ilk başta zor görmüştük Çağlar'la ama şimdi çözünce güzelmiş taktiği. O yüzden size anlatmak istedim. Soru şekilde x sıfırdan büyük, y sıfırdan büyük, x birden farklı, a sayısı birden farklı pozitif gerçel sayı olmak üzere böyle x, a, y bu şekilde tanımlanıyormuş arkadaşlar. Diyor ki K B üzeri logaritma iki tabanında üçün karesi ise K'nin değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle bunu bir anlayalım. Bu ne demek? A'yı aşağıya yazmışlar. Yukarıdakini taban yapmışlar. Y'yi de üst yapmışlar. Biz de öyle yapalım o zaman. B üzeri logaritma üsttekini taban yapmışlardı. iki üzeri üç eşittir sekiz. Tamam. Şimdi bunu biliyoruz. Sordukları soru da şu. B üzeri logaritma iki tabanında üçün karesi. Böyle bakınca bir karışık geldi arkadaşlar ama şöyle yazarsak şimdi logaritma iki tabanında üçün karesini şöyle yazabilir miyim? B üzeri logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma iki tabanında üç. Bir şeyin karesi böyle yan yana yazılıp çarpma şeklinde gösterilebilir mi? Gösterilir. Peki şuraya dikkat. üç üzeri iki x'i biz aslında üç üzeri ikinin x'i ya da üç üzeri x'in karesi şeklinde ifade edebilir miyiz? Burası doğruysa arkadaşlar size göre o zaman bunu da şöyle yazabiliriz. B üzeri logaritma iki tabanında üçün logaritma iki tabanında üçü şeklinde yazabilirsek bu kareyi, yani şu ifadeyi buna çevirebilirsek soru çok kolaylaşıyor. Çünkü B üzeri logaritma iki tabanında üç aslında sekizmiş. Yani şurası sekiz ve sekiz üzeri logaritma iki tabanında üç oluyor. E bundan sonra ne yapıyorduk? üç ile sekiz yer değiştirebiliyordu. Logaritma iki tabanında sekiz. Logaritma iki tabanında sekizde nasıl yapıyorduk? Logaritma iki, iki, üç. üç başa gidiyordu. Direkt üç çıkıyordu. Demek ki cevap aslında üç üzeri üç, yirmi yedi, yani Ceyhan şıkkıymış. Burada arkadaşlar logaritma iki tabanında üçün karesini logaritma iki tabanında üç üzeri logaritma iki tabanında üç yazabilmek soruyu çözdürüyor. Buna dikkat edin. Belki bir denemede karşınıza gelir. İlker Hoca çözdü deyip hemen şak diye çözersiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.